Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. T Y T genel denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sizler için sınava uygun beş tane soru hazırladım. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Bakalım. Şöyle şöyle yapalım. İnşallah beşte beş yaparsınız. Uzun zamandır T Y T soruları çözmüyorduk değil mi? Bu bilgilere dayanarak Sümerlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakıyoruz. Güney Mezopotamya bölgesine yerleşen Sümerler şehir devletleri halinde yaşamışlar ve bu devletlerin başına Patesi veya Ensi adı verilen rahip krallar geçmiştir. Şimdi değerli arkadaşlarım, ne demiştik? Şehir devletleri varsa siyasi birlik yoktur. En önemli şehir, şehir devletleri hangisiydi? Ur, Uruk ve Lagaş'tı değil mi? Siyasi birlikleri kuramamışlardır. Çünkü şehir devletleri varsa, hatta şöyle ben sizlere göstermiştim. Şöyle ise siyasi birlik yoktur. Onları tek çatı altında toplarsan siyasi birliği sağlarsın. Teokratik bir yönetime sahiptirler. Ne demekti teokratik? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demektir değil mi? Bunu nereden çıkarabiliriz? Rahip kraldan çıkarabiliriz ya da tanrı kraldan çıkarabiliriz. Tamam. Laik bir yönetim sergilemişlerdir. Laiklik ne demekti? Din ve devlet işlerinin ayrı yürütülmesidir. E, teokrati, teokrasi ile bağdaşır mı sizce? Bağdaşmaz. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Uygurlarda görülen unsurlar, unsurlarına bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım bizlere ne gibi unsurlar verilmiş? Halkın gereksinimlerinin Hakan tarafından karşılanması, saraylar, Budist ve Maniheist manastırlar yapılması, ikili teşkilatın uygulanması. Nasıl yorumlar yapabiliriz? İlk önce baktığımızda merkeziyetçi bir yönetim benimsenmiştir. Doğru mudur? Tabii ki doğru değildir değerli arkadaşlarım. İkili teşkilat varsa merkezi otorite zayıftır. Yani merkeziyetçi değildir. Devletin halk üzerindeki saygınlığı artacak mı? Artacak. Bunu nereden çıkaracağız? Halkın gereksinimlerini kim karşılıyor? Hakan. Doğrudur. Yerleşik yaşam biçimi nerede görülmüştür? Saraylar, değil mi? Ve manastırlar. Bunlar yerleşik yaşama geçen toplumlarda görülür zaten. Cevabımız ne olacaktır? iki ile üç olacaktır. Konar göçer e, toplumlarda sizce saraylar inşa edilebilir mi? Hayır. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Şöyle yakınlaştıralım mı biraz? Tamamdır. bin beş yüz doksan bir yılında İstanbul'da bulunan Alman elçisi Vratislav'ın bu sözlerine bakılarak Yeniçerilerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Orada binlerce insan bulunmasına rağmen ne bir konuşma, ne bir fısıltı ve ne de oraya buraya gidip gelme gibi bir kıpırdanış vardı. Savaş alanlarında bu denli sert ve haşin olan Yeniçerilerin burada komutanlarına karşı, çocukların hocalarına karşı gösterdikleri saygıdan daha büyük ve derin bir saygı gösterdikleri görülüyordu. Sanki mermerden birer heykel gibiydiler. üçüncü Murat dönemi değil mi? bin beş yüz doksan yılı arkadaşlarım. Yani e, daha Yeniçeriler baş kaldırmamış. Askerlik dışında da görevleri vardır. Ulaşabilir miyiz? Ulaşamayız arkadaşlarım. Bunların amacı ne? Padişahı korumak. Bunların amacı ne? Savaşmak değil mi? O yüzden biz ne yapıyoruz? Bunu eliyoruz. Medrese eğitimi. Hayır. Medrese ne alaka? Bunlar devşirme değil mi? Medreselerde ne işi var?
Devşirmeler nerede eğitim alırdı? Enderun'da. Askeri disipline sahip bir ordu mu? Ordu. Herkes konuşup dedikodu yaparken onlar ruh gibi kalıyorlardı. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Devam ediyoruz. İnkılap tarihinden bahsediyoruz. Şöyle yapalım. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda yer alan İstanbul ve Boğazlar T B M M hükümetinin yönetimine bırakılacaktır maddesine bakılarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Gelebilecek soru tipidir. O yüzden dikkat etmemiz gerekir. Tarihimiz bin dokuz yüz yirmi iki Büyük Taarruz'dan sonra imzalanan antlaşmadır. İlk öncüle baktığımızda T B M M'nin milli sınırlardan taviz verdiği. Hayır arkadaşlarım. T B M M'nin vermiş olduğu ilk taviz Batum, ikinci taviz Hatay'dır. Burada T B M M ipleri eline alıyor. Yani İstanbul ve Boğazları alıyor. O yüzden bunu eledik. İstanbul hükümetinin hukuken yok sayıldığı başkent başka hükümete verilmişse yok sayılacak mı? Sayılacak. Birazdan ekstra bilgiler vereceğim. Boğazlar Komisyonu'na son verildi. Hayır. Lozan'da Boğazlar Komisyonu kurulacak. Bu komisyon bin dokuz yüz otuz altı Montreux, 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 dilim dönmedi la. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile kaldırılacaktı. Değerli arkadaşlarım, o yüzden bunu da eledik. Bakın şunu hiçbir şekilde unutmayın. Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması ile fiilen sona ermiştir. Osmanlı Devleti Mudanya Ateşkes Antlaşması ile hukuken sona ermiştir. Osmanlı Devleti saltanatın kaldırılması ile tamamen sona ermiştir. Cevabımız ne olacaktır? B şıkkı. Ne demiştik? Lozan'da Boğazlar Komisyonu getirildi. Bu komisyon ne zaman kaldırılacaktı? Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile. Tavizlerimiz hangisiydi? İlk taviz Batum, Moskova Antlaşması, ikinci taviz Hatay, Ankara Antlaşması. Okey. Geldik beşinci sorumuza. Biraz uzun bir soru. Lan sığıyor mu? Şöyle yapalım. Allah'ı sığdı. Aşağıdakilerden hangisi bu cemiyetlerin amaçlarına ulaşmak için kullandığı yöntemler arasında gösterilemez? Doğru yapanlar yorumda belirtsinler arkadaşlarım. Doğru yapanlar çaylarını yudumlasınlar. Doğru yapanlar limonatalarını yudumlasınlar. Hadi inşallah. Bakıyoruz. İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesini hukuki dayanak göstererek ülkenin çeşitli yerlerine asker çıkarmaya başlayınca azınlıklar da kendi emelleri doğrultusunda harekete geçmiş ve Türklere karşı taşkınlıklarını artırmışlardır. İstanbul hükümetinin bu duruma sessiz kalması karşısında Türk aydınları da harekete geçerek vatanı koruma ve bağımsız yaşama isteği doğrultusunda cemiyetler kurmuşlardır. Bölgesel amaçlı kurulan bu cemiyetlere milli cemiyetler denilmiştir. Yani yararlı cemiyetler, yani milli varlığa yararlı cemiyetler değil mi arkadaşlarım?
Şimdi A şıkkına baktığımızda bölgelerinin Türklüğünü kanıtlamak için tarihsel çalışmalar yapmışlardır. Doğru mu? Doğru. Hatta azınlıklara karşı direniş de sergileyeceklerdi. Bunlar kimlerdi? Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ydi değil mi? Ya da Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti'ydi. Doğrudur. Wilson ilkelerinin on ikinci maddesinden yararlanmak için bölgedeki nüfus çoğunluğunu korumaya çalışmışlardır. Wilson ne diyordu? A B D Başkanı Woodrow Wilson şunu dile getiriyordu. Diyordu ki kim nerede çoğunluktaysa orada kendi devletlerini kursunlar. Bunlar haklı mı? Haklı. Hatta onun içindir ki azınlıklar da farklı yerlerde cemiyetler kuruyorlar. Biz çoğunluktayız diyorlardı. Tamam. Bölge halkının desteğini arttırmak için geniş katılımlı kongreler düzenlemişlerdir. Bakın, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti, Kars İslam Şurası hangi kongreye öncülük etmişlerdir? Hangisine? Erzurum Kongresi'ne değil mi? Bununla birlikte e, Pozantı Kongresi, Kilikyalıların Mustafa Kemal'i çağırdığı kongreydi. Çok önemli kongreler değerli arkadaşlarım. Tamamdır. Haklarını savunmak ve isteklerini iletmek için İstanbul'daki İtilaf Devletleri temsilcilerine heyetler bile göndermişlerdir. Bu da doğrudur. E şıkkına baktığımızda ulusal egemenliğin sağlanması için İstanbul hükümetine karşı protesto gösterileri düzenlemişlerdir. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu da doğru. Hayır. Ulusal egemenlik mi? Yoksa bağımsız yaşama isteği mi? Bağımsızlık mı? Sevgili arkadaşlarım, sen direnişi neden gösterirsin? Bağımsız yaşamak için değil mi? Ulusal egemenlik sonra gelecek. Mustafa Kemal'in ilk amacı neydi? En basit bir örnek veriyorum sadece. Mustafa Kemal'in amacı neydi? İlk önce bağımsızlıktı. Daha sonra inkılaptı. Daha sonra egemenlikti. Daha sonra cumhuriyetti değil mi? Cevabımız E şıkkı. Doğru yapanlar yorumda belirtsin. Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.